Yani ne alaka şimdi? Tangaya illa bir fantazi kıyafet olarak bakmak zorunda mısınız? Ve bir kızın tanga giyip giymediğini bilmek için illa onun içini görmenize gerek yok. Zaten dışarıdan bakıldığında da belli oluyor. Ve çoğu kız beyaz pantolonun altına, eşofmanın altına giyebiliyor. Gayet doğal.
Ben şahsen bütün kızların tanga giymesi gerektiğini düşünüyorum. Ha, diğer türlü giyiyorsan lütfen tight ve dar kot giyme. O lastik izlerini bize gösterme lütfen. Biz kör olduk. Kör olduk, biz göremiyoruz. O lastik izleri bizi mahvetti. Tanga giyin.
Şimdi tanga giyebilir. Onda hiçbir problem. Ama şimdi o insana kötü gözle bakmak için onun giydiğini biliyor olmak lazım. Nereden biliyorsun? <laughs> Şimdi bu, bu konu tartışılır. Bir kişi biliyorsa yine problem. Ama birçok kişi birden o zaman <laughs> bilemiyorum artık, kötü gözle bakılabilir.
Bence bu genelleme çok yanlış. O zaman tanga giymeyen hiçbir kıza kötü gözle bakılmasın. Yani farklı sebeplerden dolayı bunu tercih edenler de olabilir, bunu bilemem. Ama dar elbisesinde ya da pantolonunda iç çamaşır izi gözükmesin diye tercih eden çok kız var.
Ah, gördün mü? Tanga giymiş.
Ama bunu neden yapıyorsunuz ya? Hani bunu sadece erkekler yapmıyor. Bunu birçok kız da yapıyor. Hani ne ne yapalım? Ne istiyorsunuz?
Bu düşüncenin oluşmasına sebep olan iki tane şey var. Hani benim fikrimce. Birincisi pornodan gelen bir şey bu. Hani porno yıldızlarının sürekli tanga giymesi ya da jartiyer giymesi gibi bir şey oluyor bu. E tabi bizim zihniyetimiz de bunları algılamayacak kadar küçük olduğu için. Zihniyet kötü olunca tanga giyen kızlar da kötü niyetle bakılıyor. İkinci bir sebep ise koca karı tabiriyle tanga giydiğin zaman işte kalçaların löp löp işte ediyor falan tarzında, işte hatların belli oluyor tarzında itemleri tanga giyen bir kızı lekeliyor. Ve bu zihniyetin bir an önce kırılmasını istiyorum. Çünkü ben de kullanabilirim, ben de giyebilirim ve bana bu gözle bakılmasını asla istemem. Ve hiçbir kıza böyle bu gözle bakılmasını istemem. Çok güzel bir başlık olmuş. Sonuna kadar da feminist bir tavırla burada takınabilirim. Kimse bu yüzden
Sana ne benim götümden? Sana ne? Diyesim geldi bir an.
Demek artık böyle şeyler de yaşanıyor yani. Pantolondan donun gözükse ayrı laf ederler. Tanga giyersin ayrı laf ederler. Onu yaparsın ayrı laf ederler. Ne istiyorsunuz? Ne yapayım ya? Ne yapıyorsun? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Böyle bir genelleme olduğunu şu an ilk defa burada görüyorum. Çünkü o kadar fazla konusu geçen ve tartışılan bir şey değil yani. Mantıken olamaz da çünkü iç çamaşır, anladın mı? Gözükmüyor. İsteyen istediğini giyer ya, donuna kadar karışmak dedikleri şeyin gerçek anlamlı hali bu herhalde.
Wow, işte bu mentalite bu.
Şimdi canım, o zaman biz de slim don giyen erkeklere ibne diyelim. Allah Allah, bu ne saçma şey ya. Bu şey gibi. Eminim giysilerinin altında çıplaksındır.
Bu kesinlikle bizim ülkede. Örneğini veriyorum. Bak lan bak. Kız tanga giymiş oğlum, götü görünüyor. Türkiye'de tamamen tepki bu abi.
Tanga giyen kıza kötü gözle bakmak bence çok yanlış bir davranış. Çünkü dantelli don giyene kezban, tanga giyene orospu, giymeyene de fahişe diyoruz. Bu sadece bir iç çamaşırı. Birazcık araya kaçıyor o kadar.
Birincisi sen onun tanga giydiğini nereden biliyorsun? İkincisi zaten tanga giymesine gerek yok. Normal bir şort etek giyse bile kıza orospu damgasını yapıştıran bir ülkede tanga giymiş size ne? Kocasına giyer, pantolonun içine belli etmemesi için giyer. Sen nereden biliyorsun ya?
Abi herkes istediğini giysin ya. Ben artık bıktım yani. Ya bir toplum bir kadın tanga giydi diye bozulmaz. Yani bozulmaz. Daha başka şeylerden bozulur ama. Mesela kirli zihniyetten. Mesela örümcek sinirden söyleyemedim. Örümcekli beyinlerden. Bunlara kafa yoralım.
Wow wow wow. Haram. Tanga giyiyor bu kız kesin motor. Yok ya götlere. Kendin demeyi biliyorsun ama seksi olsun şöyle olsun böyle olsun. Kız tanga giyince motor. Wow wow wow. Haram. Oğlum tanga giyen kız bir kere ne istediğini biliyordur, anladın mı? İnsanı nasıl mutlu edeceğini iyi biliyordur ya.
Şimdi ben anlamadım. O kız tanga giydim diye söylüyor mu? Hayır, zaten tanga giydiğini söylüyorsa, reklam ediyorsa ona zaten kötü gözle bakılmasını istiyordur. Diğer türlü bir erkek bir kızın tanga giydiğini zaten fark ediyorsa e, yüzünden anlamayacağına göre ona zaten iyi gözle bakmıyordur.
İster tanga giysin, isterse paçalı don giysin. Sen kimsenin ahlak bekçisi değilsin. Anası babası da değilsin, namus abidesi de değilsin. Kötü gözle bakman sana plaket kazandırmıyor, unutma bunu. Yolda gördün, gör ve geç. Yorum yapma. Ben şahsen böyle düşünüyorum.
Niçin? Niçin tanga giyen kıza kötü gözle bakılıyor? Şahsen ben iyi gözle bakıyorum çünkü tanga giymek bazı durumları gerçekten kurtarıyor. İşte bu kumaş kumaş muhabbet. Anlattırmayın şimdi, çok uzun. Ben rahat edemediğim giyemiyorum çok fazla. Giyenlere de inanılmaz saygı duyuyorum ve maşallah ya. Göt ister.
Şimdi bir kız tanga giyiyorsa sen bunu gördün demek ki. Gördüğüne göre kız demek ki sana bayağı bir soyunmuş. Her anlamda soyunmuş. Şimdi sana soyunduğuna göre sen de bir tepkisiz kalmadın herhalde. Acaba kime kötü gözle bakılmalı? Sana mı ona mı?
Ya sizin bakış açınıza da gözünüze de sokayım yani, çok net. Sevgiler.
Ya zaten bir kadının tanga giydiğini anlamak için bayağı bir kötü gözle bakmış olman lazım öncesinde. Hani ondan sonrasında nasıl baktığın çok da önemli değil gibi. Ne dersin? Oğlum şu göte bakmayı bırakın artık ya. Hani bakın da bakıp geçin sonra takılmayın.
Ya şu kötü gözle bakan gerizekalı kim? Hayır, avcuna göre tanga bulamamış herhalde. Salak, sana ne? İster tanga giyer, ister don, isterse hiçbir şey giymez. Sana ne ya? Ya bunlar hep seks hayatı sıfır olan insanların çıkardığı kuruntular kardeşim. Hiç takılmayın böyle şeylere siz. Git bir kumaşçıya avcuna diktir.
Ya bir şey diyeceğim. Bu ülkede bir kıza kötü gözle bakmak için illa tanga giymesine gerek yok ki. Dizinin üstünde bir etek giysin. Zaten kötü gözle bakıyorlar. Bu insanlarımızda algılayış eksikliğinden kaynaklanıyor. Yani bunun tanga falan giymesiyle alakası yok. Sıkıntı bizim abazan toplumda.
Ya tabii ki
Ben ilk tanıştığım kıza sorarım. Bacım, tanga mı giyersin normal günler, don mu giyersin? Ona göre arkadaşlık kurarım. Ne işin var tanga giyen kızla? Böyle normal don giysin, pantolonu, eteğin, elbisenin içine her yerden gözüksün böyle mal gibi. Çok haklısınız. Bravo.
Sen tangayı bir kenara al. O insan hafif açık giyinsin. O insana zaten en büyük damgayı yapıştırırlar zaten. Hele ki tanga giyince olsun bir de. Tanga giymesine gerek yok. Bizim insanlarımızda şu var. Elde edemediği insanın arkasından konuşuyor ya da adını çıkar. Kıskanılan insanlara yapılan şeyler bunlar. Takmamak en iyisi. Ya da takmak.